Hepinize tekrardan merhaba arkadaşlar, bizlerle beraber kafa topunda maçın oyuncusu yapacağız. İnşallah bir o karakteri, o özel karakteri açabileceğiz. Yani umuyorum ama zaten az elmasımız var. Ama yarın arkadaşlar bomba bir video gelecek. Takipte kalmayı unutmayın. <clears throat> Yarınki video çok güzel olacak gerçekten. Şimdi e, bir kostüm paketimizi açalım. Buradan bir kostüm paketi yapmıştım. Altın bot mod falan filan. Balık forma iki tane kaldı. Bunu da bir açarız. Şimdi arkadaşlar şurada iki tane şeyimiz vardı, ödülümüz. Şunları da bir açalım. Küçük Prens olacak ama işe yaramıyor. İşime yaramayacak. Bir de şurada bir süper kazı kazan var, iki tane. Güzel bir şey çıkmıyor galiba buradan ya. Al işte iki tane enerji içeceği. İki enerji içeceği kaç maç yapıyor? Dört. Bir kazı kazanı da seçelim şöyle. Hadi buradan güzel bir şey. Az kasma var. Evet, beş yüz zümrüte işte iyidir. Ama tam istediğim gibi değil. Ama maçı oyuncusundan çok da bir şey de bekliyorum diyemeyeceğim yani. yetmiş iki elmasımız var zaten. Şimdi şurada ücretsiz vardı. Evet bakın, İnşallah çok şanslı oluruz. Tek de ummuyorum. Ve çok heyecanlanıyorum ya. Al işte ya, al işte. Evet arkadaşlar, izledim geldim. Ama bu kadar da bir şanssızlık olmaz be kardeşim ya. Dörtte çıksaydım bari. Ya ona gelirsem altmış elmas harcayacağım. Bu maçın oyuncusunu batırsınlar abi. Olmasın böyle bir maçın oyuncusu. Yani getirmesinler. Elması olan oynuyor yani. Olmayan oynamıyor. Zaten bir dahaki videoda maçın oyuncusu yaparız. Çünkü arkadaşlar şu teklifi alacağım. Reklamları da kaldırıyor zaten, onun için alıyorum. Bir de yanında şunlar var. yedi yüz elli elmasa yaparız. Ya da bir şey mega paket açar, açabiliriz. Bu üç beş tane kostüm paketi, efsane paketlerinde beş tane. Yani güzel bir teklif. otuz beşe değer. Yani.
Şimdi bir otuz dört seviye olalım. Aa bak. Burada on beş elmas varmış. Bir oynayalım. Deon Dichat. Aa, adam da yabancı zannettim, Türkmüş ya. Ya Türksün, öyle isim mi koyulur ya? Aslında bende de love var İngilizce. Lan ye! Ya çok bağırdım, kusura bakmayın. Yemedi ya. Adamda da şey var ya. Adamın gücüne bakarız. Bak kasıyor az, bir de fake attı. Yersin öyle. onuncu seviye basmış bir de ya. Lan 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 niye ya? Ha tamam. Evet. Ee, lan. Oha oha. altıncı seviye. Basmış ateş düştü ya. Yani yine özel güçsüz. Adam tüm özel güçlerini kullandı işte. Ha, kullanmasa ezecektim de. Kullandı. Arkadaşlar bu videolar için like atıp abone olmayı unutmayın. Beni desteklemek istiyorsanız aşağıdan bir like atarsanız çok mutlu olurum. Yani çok ücretli bir şey değil zaten. Yani like atıp abone olursunuz. Olursanız çok mutlu olurum. Ya benim ağzım geveliyor böyle ama ileriki videolarda böyle olmayacak. Alışacağım yani. Evet, on ikiye dört. Yani ezdik geçtik on üçe dört. on dörde dört yapacağım. Evet. <laughs> Hadi on altıya dört. Hadi. Yok olmadı. Neyse. Arkadaşlar bakın, ım, reklamlar çıkıyor videodan sonra. O reklamlar yani rahatsız olabilirsiniz siz. Aslında kesiyorum onları da. Ha. Aynen ya. Aslında ben reklamlar olduğu yerleri keserim de.
Şey, şu teklif yani gelişmemiz iyi olur. Şu teklifle. Şimdi takımınızda gelebilirsiniz arkadaşlar. Kronos var. Kim vs atacak gel sana da takımı çok pro. Evet arkadaşlar, geri geldim. Şimdi günlük görevlerde ne varmış? Efsane karakterini yükselt. Şimdi otuz üç paramız var. otuz üç bin para. Bu kaç istiyor? otuz bin. Ha. Bakalım şuralarda var mı? Yok be. Yükselsek mi acaba? Ha. Vallahi bir kararsız kaldım. Kaç? otuz dört, otuz, kırk liraymış bu. Yükseltelim o zaman ya. on beş elması alalım. Ee, bir şey paket açarız. Ha, tamam. Seviye de verdi. Şimdi bir otuz yirmi beş X P kaldı. Yani şimdi ne yapsak? Ee, kaç paramız var? seksen yedi. Yani elmas. Buradan da on aldık. Allah! Oh, oh. doksan yedi oldu. Arkadaşlar şimdi doksan yedi elmasımız var. Burada da ama şey yokmuş. Kaldırılmış. Evet. Efsanevi karakter paketi kaldırılmış marketten. Evet, bunu da açtık. Küçük Prens olacak. Alacak. Yani gerek yok onlara. Ya bunlar boş zaten. Sıradan paket falan. Onlar gerekmiyor. Yani çok işime yaramıyor. Şimdi o zaman biraz da elmas biriktirelim. Bir dahaki videoda mega paketi açarız. Oradan yüz kart. Az da değil gerçekten. Evet neyse arkadaşlar, bu video bu kadardı. Yani kötü bir video oldu. Hiçbir şey yapamadık. Maçın oyuncusu desen oynamayın ya. Elmasınız yoksa oynamayın. Dolandırıyorlar. Tavsiyem, tavsiyem olsun size.
Arkadaşlar o zaman evet geldim. Şimdi izleyip geldim işte. Şimdi turnuvaya katıldık. İnşallah birinci oluruz. İnanıyorum birinci olacağımı. Ödül de yüz elmas değerindeymiş. Yani içinden elmas falan bunlar çıkıyor. Şimdi benim rakip bulunamadı. Heh, tamam bulundu. Skillici. Tamam, hazır verdik. Evet, maç bulunsun hadi. Heh tamam. Abba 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 abba. Bu bizi ezer geçer ya. Oha. <laughs> Bu ne abicim? Ezer geçer bu adam bizi ya. Al işte. Özel güçsüz gel lan. Bak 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 ne biçim zıplıyor. Oğlum ezeceğim lan seni. Sen bekle. Hadi. Önemli olan. Bak bak abi. Yemin ediyorum. Özel güçsüz oynayamıyor bunlar ya. Bunlar tam özel güçsüz. Yapamayan tayfa. Abi. <sighs> Neyse, neyse, neyse. Sen bir gel biraderim derken. Hayır. Hadi. Enfes bir vuruş. Barış Kaçak. Yani bunlar ezik. Bak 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 bak. Ya oynamayı bilmiyor. Turnuvaya katılmış. <laughs> Nasıl bir atıyor ya? Ya, ya kasmaktan oynayamıyorum. Tamam hadi ben de özel güç kullanıyorum. Özel güç kullanınca gol yemek çok kötü bir şey ya. Abicim ben riske atmayacağım. Hadi eyvallah. Ama bu ikizler süper gücün de. Ya ay <laughs> bak bak. Ya yürü git. Yürü git, hayır hayır. Özel gücüne basmam lazım. dört seviyeyle olmuyor. Tamam aldık bu maçı da. Adamın gücüne bakalım.
Bak bak bak, benden boyu büyük ya. Oha. <laughs> Havada uçan tekme. Evet arkadaşlar, geri geldim. Reklam çıktı. Şimdi on bire yedi zümrütler bir gelsin bana. Evet, çeyrek final yükseldim. Maça başla. Bismillahirrahmanirrahim. Diye. Sizin için arkadaşlar finale gideceğim ve o sandığı alacağım. Diyecek laf bulamıyorum. Yani adaletsiz. Şuna bak, şuna şuna. Bunun seviyesi, adamın gücü altmış yetmiş bir şey. Benim gücüm elli iki, ya elli bir. Yani böyle. Eğer alırsak, ya alırsam adama noob derim. Az öncekinin gücü, gücüne bakmayı unuttum gerçekten. Galiba bunlar bot mu? Anlamadım ben de. Yani. Aslında ben bilgisayarda olduğum için bilgisayardan çok kasmıyor. Aa, bunlar şimdi telefondan Allah falan oynuyordur. O yüzden orada kasıyordur. Baya ben oynamıştım. Yani kasıyordu, oynanmıyordu. Bunlar da öyle herhalde. Çünkü çok kasıyor ya. Yani turnuva şeyinde. Ama şimdi anlamadım. Gerçekten bu çok mu ezik yoksa kastından mı oynayamıyor? Onu bilmiyorum. Yani bu maçı da aldık muhtemelen. Aynen aldık aldık. Yani ben böyle bir şey görmedim. Adam yenil nasıl yeniliyor ya? Gücüne bak, gücüne ne biçim vuruyor. Ya gücü çok fazla değil de altmış falan. Yani bana göre fazla. Benim elli bir çünkü.
Çeviriyor mu derken çeviremedi. Evet, yine bir aldık. Bir galibiyetimiz oldu. Hadi on altıya sekiz. Hadi senin iki katın olmak istiyorum. Hadi. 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 Bak bak bir şey isteyince olmuyor. Bak. Bir şey isteyince olmuyor ya. Neyse. Evet. Bu maçımızı aldık. Berkay Türk. Kardeşim ben seni de alacağım. Bismillahirrahmanirrahim. Abi oha oha. Yok yok yok, yenildik yenildik. Kesin yenildik. Adamın gücünü merak ediyorum gerçekten. Aslında az mı fazla mı anlayamadım. Baba ne biçim sövüyor Allah'ım. <laughs> Ben de baba. <laughs> Yedi. Çok güzel yedin ama özel güç kullanma be. Yakışıyor mu senin gibi birine, değil mi? Bak abi. Oha. Hayvan gibi özel güç kullanırsan öyle olacak bu yani. Kardeşim al sen de bunu. Ağla. Ya şuna öğren de gel yazacağım ya. Yeter ya. Allah yeter ya. Öğren de gel. Öğren de gel yazacağıma geber. Am gol yedim. Ben bir Türkçe'ye gidip öğrenmem lazım gerçekten. Ağzım çok geveleniyor. Hayır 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 hayır. Aldık bu maçı da yani. Diğer adam. Az ondan bir korkum var. Yani yok demeyelim. Ama alacağımı düşünüyorum. Ya bunlar bot mu? Ben onu merak ediyorum. Yani adamın gücü çok fazla. Bak şunun boyutuna bak, bir de benim boyutuma bak yani. Bak diyor çok şanslısın. Al sen de öğren de gel.
Güzel fake'ti. Evet, bu maçımızı aldık on altıya altı. on beş zümrütümüz gel gel gel. V S. Hazır mıyız? Derin. Mevzu derin. Konu gözde. Ben alacağımı düşünüyorum. Ezik birine benziyor. Hadi. Hazır ver. Bunu alamaya, bunu alamazsam ben kendime başka bir şey demiyorum. Yani alacağım. Diğerlerini alamıyor, bunu alamıyorsam ben başka bir şey demiyorum. Yani abi o diğerinkinin özel gücünü de ben, yani bakmayı unuttum. Hep böyle oluyor bakın. Adam ezik oluyor ama güzel oynuyor. Yani bu adam öyleyse yenildik. Ama benim kadar iyi oynayamazsın. Ya adamın gücü yani yaklaşık aynı, eşitiz. Onda elli falan. Eşit oynuyoruz yani. Hayır. Sandık bekle, geliyorum. Seni almaya geliyorum. Sen sahipsiz mi kaldın? Sandık. Bu arada video bayağı uzun olacak. Yapamam, yapamam. Ben bunu yenilemem. Kasıyor. Kasmıyor değil, ben de bir özel güç kullanmak istiyorum. Yani garanti almak için işimi. Aa, az daha mı kullansam? Tamam, başka kullanmayacağım. Yani işimi garantilemek için, sırf o sandığı alabilmek için. Yani bunu yaptım. O sandığı çünkü çok almak istiyorum. Yani bir kere aldım. Kötü şeyler çıktı ya. Yani bir efsane bir paket falan verirdim bari be masama. Yani kötü ödülse bir daha oynamayacağım zaten. Ya o zaman çünkü daha eziktim aldığımda. Ama şu anda yani o zaman on dokuz seviyeydim. Şimdi otuz dört seviyeyim. O yüzden yani. Evet, bu maçımızı da aldık. Sandık sana geliyorum.
Tebrikler, tebrikler, tebrikler. Ne olur kötü olmasın be. Hadi be. Evet. Sıra geldi o sandığa, bakalım nasılmış. otuz beş elmas iyi. Karakter paketi kötü. otuz zümrüt çok iyi. Bu kadar. Ha işte yani. Sonunda bir ejder çıktı ve şeyi tamamladık. Küçük prens ama işimize yaramayacak. Mavi ejdere biriktirmeye devam. Turnuvadan ayrıl, şampiyon oldunuz ve otuz dört seviye oldunuz tabii ki de. beş bin altın, sıradan paket ve on beş dakika herhalde. otuz elmas katılmak. Çok kötü ya. Şu küçük prense de bir bakalım. Evet, bir dahaki otuz beş seviyenin ödülü nadir paket. Şimdi bunlardan aldık takviye olarak. Bir günlük görevlerimize bakalım. Bir şey olmamış. Neyse arkadaşlar, iyi bir videoydu. Uzun bir video oldu yani, iyi oldu. Kaç dakika oldu şu anda bilmiyorum. Bu videomuzda da bir maçın öncesi yapmayı denedik işte. Yapamadık. Yani oynanmaz. Elmasın olması gerekiyor. Yani bir en az bir beş yüz elmasın olması gerekiyor. Öyle yapın arkadaşlar, bir beş yüz elmasını biriktirin. Ondan sonra kariyer maçı yaptık. Buradan bir on beş elmasımızı aldık. kırk yedi biletimiz var bu arada. Yani bir de ıı, şey yaptık. Turnuva. Oradan da sandığımızı aldık. İçine otuz beş elmas, otuz zümrüt, karakter paketi, şampiyonlar turnuvası. Yani böyleydi. Karakter paketi yerine nadir paket verseydi daha iyi olurdu. Neyse arkadaşlar, bu videomuz da bu kadardı. Bir dahaki videolarda görüşmek üzere. Like atıp abone olmayı unutmayın. Görüşürüz, hoşçakalın. Bay bay.